Şu güzelliğe bakar mısın ya? Burayı çok seviyorum. Çok güzel değiller mi? Bayağı çok aldım buradan. 1000'e yakın aldım da. Umarım gözümden kaçan bir şey yoktur. Böyle almadım diye üzüleceğim. Videoyu sonradan izledim çünkü üzülüyorum. <laughs> Niye bunu görmedim falan diye. Bugün ikinci gün, yeni kabuklar eklemişler. Dün bayağı aldım ama bakalım belki bugün de alırım. Bu elimdekini kesin alacağım da. Oo, bir tane daha gördüm bak üstte. Üstte küçük de var yanında. Onları da alacağım. Oo, süper kabuklar var. Oo, orada bir tane daha gördüm. Abi süper. Diğer elimde poşet var. Şey yapamıyorum bak. Burada şu. Başka bir de şurada var. Şu. Bak bunları alacağım. Aa, şunlar neymiş kız? Oo, bunlar da çok güzel. Bunları hep alacağım. Elimde de bir tane var. Bakalım. Bak. Aa, alacağım bakalım. Şu da çok güzel. Bir bakayım, yine seçeceğim. Şu da iyi. Şunlar baksana çok iyi. Yine seçeceğim herhalde ya. Baksana. Abi süper ya. Bak şunu da koyayım da. Evet. Deniz kabuğu seçiyoruz. Başka. Oo, şu çok güzel. Aha, bir tane daha. Nobilis. Vay. Çok güzel konidae'ler falan var. Bunları yeni getirmişler. Çok tatlılar. Operculum var mı, yokmuş. Başka ne var? Başka ne var? Başka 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 başka. Şu neymiş? Fascoloria küçük. Minnacık. Şu da güzel abi. Koy bunu da cebe. Aa.
Başka başka başka. Şu çok iyi. Wow, operkulumu da var bunun. Aa, işte bu ya. Bak. Çok tatlılar. Aa, yeni oyuncaklar. Bak buna. Baksana, çok güzeller. Şu abi, bu var ya 30-40 euro ha. Şu da iyi. Bak. Şu çok iyi değil mi? Pes pembe. Ya şunlar da güzel aslında da bunlardan var herhalde bende ama yine de alacağım ya. Bir bakalım. Bunlar karasal salyangoz normalde de. Ya bak şu mükemmel. Şu karasallardan da biraz alalım. Vay vay vay. Bak. Bak şurada bir şey gördüm var ya. Vay, şuna bak. Aa, içinde şey de var. Bilgi kağıdı da var. Bunlar çok güzel ya. Çok seviyorum. Şu beyazlar vardı ama şu an az kaldı herhalde. Bende de. O yüzden tekrar alıyorum. Bak şu turuncuları çok güzel. Ha, bunlar neymiş lan minnak. Oo bak bunu çevireceğim şimdi. Arkası tırtıklı bence. Evet bak içinde de kağıdı var. Çok güzel. Abi çok güzel değil mi? <laughs> Başka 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 başka. Şunlar da güzel de. Şunlardan birkaç tane daha alalım. Bulunsun güzellerinden böyle. Bunlar da iyi çünkü. Yani pazarda alışveriş yapıyormuşum gibi hissettim. Vay vay vay. Ha, dün şurada bir şey görmüştüm bak. Şurada bir tane turuncu bir kabuk gördüm. Aa bak şu çok güzel. Şunların ikisini hemen ceple. Bunları al. Şurada neler varmış? Bak güzel bu da. Oo, bu da çok güzel. Bu da iyi. Bunları satış için alacağım çoğunu. Bakalım. Aa bak bunlardan da buldum. Bunlar herhalde 10 euro artı KDV olur bunlar. Vay şunlar. İçinde bazı şeyler var. Şu 30 civarı olan pahalı da.
Bakalım. Abi şuna bak ya. Çok güzel ya. Vallahi yine alıyorum ha. Bir sürü. Oo, şu. Bu iyi ya. Ama kırılabilir. Vallahi kırılırsa hiçbir şey yaramaz bu. Bilmiyorum, o yüzden almadım. Bir bakalım. Aa bak. Bunun operkulum var mı? Yok ama çok güzel ya bu da. Alacağım bunu. Yine 1000 euroluk olduk ha. Bak bak. Oha, şu çizgilere bak ya. Çok iyi ya. Bak bak. Aha, kapaklı şunları da çok seviyorum. Bunları topla. Topla. Aldık aldık. Aldık. Başka başka başka. Vay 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 vay. Kim gelmiş? Bak şunu Türkiye'de var bunlardan. Ama bunu da alacağım küçük. Minnacık. Vay vay vay. Kim gelmiş? Bak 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 bak. Bu da çok güzel. Oo, şuna bak şuna. Ya bu hiç güzel değil. Şu çok güzel. Şu. Oo. Abi yine doldurduk ha. Baksana abi. Şu 35-40 euro. 12 civarı burada. Süper abi. Şu. Buralar biraz daha pahalı gibi. Aa, bak şunlar. Şunları kap cebe abi. At cebe bunlar. Şunları at cebe. Şunu da at cebe bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bunlardan hep soruyordu. Biri. Bak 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 bak. Ya buldum yine buldum ya. Bak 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 bak. Vallahi süper. Şu turuncuların hepsini kat cebe. Şuraya da koyalım. Şunları. Aynen. Biraz da Mursita'ya. Aa, kırıkmış. Bak bak bak. Şunlar da çok güzel durumları. Bunlar hep güzel.
Oo, bir şeyler diyorlar. Umarım benim hakkımda değildir falan diyor. Değildir ya. Bak bunun numarası var ha içinde. Eski koleksiyonlar ya bunlar. Güzeller ama. Oo, bak bu çok pahalı bir kabuk ha. Bak onu neyse çok şey yapmayalım, o mu diyemeyelim de. Anlamazsınlar abi, anlamasınlar. Aa, yine bu da çok iyi. Şuradan. Şimdi bunları elimde taşıyacağım. Bagaj doldu. O yüzden elimde taşıyabileceğim kadar almam lazım. Oo, şu çok iyi.
This is good shell.
Yes, but I have lot of bigger.
Yeah, it's different.
Is it different? So,
Yeah, because this one, it's always this size.
oh, so
It's different, different brand or yeah, different species.
species. Yes, yes. Oh, so I'm gonna take.
It's not.
<laughs> Okay.
Yeah, it's different, total different.
Look, I'm gonna <laughs> collect all colorful shells.
This is land snail.
Yeah, I know. I have too much one snail, but this is also good, but broken.
Yeah, but it's broken. This is not broken, but it's not powerful of color.
Oh, this one is good. Do you have desk?
No, this is my desk.
Oh, this
I make only playground for kids, but in
konuşuyoruz. We are only live in YouTube.
yeah,
<laughs> Hi.
it's last 11 year. I before I collect the shell, but one day I wake up and I say, okay, that's it.
Yeah.
Yeah,
<laughs> That's fine, and I'm gonna stop collect this seashell, you say?
yeah. I stop collect. I sold everything.
Oh.
I leave it only Nautilidae, and
Oh. I hope one day I don't say like that. <laughs> If I say like that, because I have a million shells I have in Turkey.
this is nice. First, they have operculum, and second, they have two, because normal it's one.
Yes, operculum. Oh, I didn't saw.
It's two. We say it's something like freak.
Okay, I'm gonna take it. Yeah, I love freak shells also.
This is
Oh, there is. I really love Bursidae family, so I'm gonna collect all of them. Also, I saw Septa, but I buy all of them. And this is also good. Look at the mount.
yeah, it's nice. It's Murex.
Yes.
This is nice. It's soft.
Yeah, I have like a kilo this one.
Oh, you see? You have only one.
Oh yeah. Yes.
In this second you have two.
There is another operculum shells.
Yeah, it's for this price, this shell, it's amazing.
Yes. It's amazing and good, yeah. Also this one.
Oh, this is nice. Small one, but very nice.
Oh, yes, textile.
Yeah, it's textile.
Ah.
I like before when I collect, I want make a bigger one and the smaller one. The same.
Phascoloria trapezium, but the name is changed. I think it's Pulporia trapezium is something else.
Yeah, because you know, but it's I don't see before this size. Yeah, it's very.
I have you know what?
I have big one.
I have like 10, 20 freak Phascoloria trapezium. Is I really love it.
This moment I collect.
Oh, this I love this one also. Ah, there is another. Şunları da alacağım. Of.
This is nice. Check one.
Oh. Can I take? <laughs>
You see?
Yeah.
Because normal, yeah.
It's bubble. It's bubble one. It's tiger called bubble tiger. Oh, what the hell? Şuna bakın abi.
It's I see first time this one. It's amazing, you know.
I really love it. Oh, thank you, thank you for helping.
Beautiful.
<laughs> Oh, thank you.
Yeah, it's no problem. Take this one because this one is.
Ah, yes. I look. I'm gonna try to find all of them. Look, there is. <laughs> Yes.
Yeah, I see, I see.
Bak bir tane daha buldum. Yardım ediyor bana.
It's my favorite shell because it's this one the same.
Oh, really cool.
It's very small but very very nice.
Yes.
Yeah, it's amazing because normally it's not 25 but 250.
Yeah, yes.
Yeah.
Look, şu da çok güzel abi.
This one is. Oh, it's Bursa nice.
Ah, Bursidae. And I can collect this Bursidae. You know, Bursidae is kilogram shells, but not this species, I think.
This one just a little broken, Strombus, but it's the same amazing, you know?
Ah, şu çok güzel. This is really, really, I didn't saw like that tiny before.
Yeah, it's
Did you saw?
no, no this size.
Yes. It's, şuna bakın abi, çok çok küçük.
<laughs> Too small.
When you check everything step by step, always you find something fine.
Yes. <laughs>
Oh, check one. Cypraea lute.
Oh, thank you. Abi şu da çok iyi.
This one or Jarek.
Also, what is your name?
Oh, Jerry.
Jarek. Jarek?
Everybody say Jerry.
Jarek. Okay.
Jerry.
My name is Baran.
Baran.
I can't <laughs> take it.
Oh.
<laughs> Thank you.
Check this one.
Oh, this one also good. Şunlara bakın abi. Also I sell seashell in Turkey. So I'm gonna collect like that and I'm gonna sell it. <laughs> Thank you.
It's nice.
Abi şu an iki şeyden bakıyoruz.
Oh, Gryneum roseum, small one, but very check color, yeah, you know.
İki gözle. Yes. I have too much but I can take it. Yeah. I like it. Pembe baksana abi.
This is the
Şu da çok iyi. Abi şu çok güzel. Bunu kırmadan götürmem lazım. O yüzden elime koyacağım. Şunlar da çok iyi. Ha, bak bir tane daha buldum. Abi çok iyi bu ya. Ha, bak. Bu arada kaç dakikalık video oldu ha. Seçiyoruz seçiyoruz da. Yine 2000'lik oldum ha. Vallahi yine 2000'lik oldum. Çok iyi ya. Abi şuradan bunu da alacağım. Kırık herhalde ama. Şu çok iyi. Hih, korktum lan. Şunları şuraya koyalım. Yeni şeye geçelim.
check this one.
I'm gonna check it. Yes, of course I'm gonna take it.
I think
This one really good. And no, I have, you know what?
it's Obvelata.
Yeah. I'm gonna buy kilograms, and I find really, really too much.
Ah,
So, oh, this one is cool. How do you think this is?
Asellus.
Yes, Asellus, but sometimes it's €1, sometimes it's 14 euros, 40 euros. Why?
Size. Only size.
Size? Only size. Not quality?
Only size. It's Cypraea, you know, it's Cypraea, and I think it's only size, you know.
Yeah. Oh yes. Of, çok iyi abi. Şunlar. Şunu bir abimiz istemişti.
Allah, bunu şu anda yükleyebilir miyim bilmiyorum. Bu videoyu çok oldu. Kaç? 18 dakika oldu. Ama herhalde yükleyeceğim ya. Oo, şuraya bak abi. Çok iyi değil mi?
No. It's not amazing, but good quality.
Şu da çok iyi. I can take it. It's good one.
No, this one it's good size.
I have too much. I can take it by kilogram also.
<laughs>
<laughs> In Philippines, really.
Yeah, it's.
Oh, this one is cool. Yes.
You are from which country?
Turkey.
You are from Turkey?
Yes. I'm from.
Ah, it's funny because it's my surname.
<laughs> What?
My surname is Turkey.
Ah, your surname is this. Okay.
Yeah, you are from Turkey, but I'm Turkey from Poland.
Good one. And <laughs> are you live in Poland?
Yeah,
We have some project in Poland.
I don't know what is this, but it's amazing.
Oh, I love it. Yes, I love it.
I don't know what is this.
Do you know Erasmus Plus project?
Yeah, I know, I know.
We write Erasmus Plus project in Poland with Mirabilis Youth Association, and also in Turkey we have Mirabilis Youth Association. Abi şu da çok iyi bak, operkulumlu. Şunlar, bunlar da iyi. Bunları da alacağım abi hepsini.
This is good.
Yeah, I love it. Bak abi, bunlar zaten tek kapaklı oluyor. Çok güzel.
Okay, see you, mate. I go.
Okay, thank you. Thank you very much. See you. Abi yine aldık bir sürü ha. Vallahi yine aldık bir sürü. Neyse, bence yeterli ya bunlar. Vallahi yeter. Oha, şuraya bak, şuraya bak. Abi çok iyi şeyler var ya. Bak şunlar benim eklediklerim. Yoruldum bu arada şey tutmaktan. O yüzden şey yapacağım. Artık bırakacağım. Tamam, bu kadar yeter bence ya. Haydi gidelim. Gidelim diyorum ve eklemeye devam ediyorum. Aha, bir tane daha buldum lan. Bak. Oha, bu. Çok iyi. Evet. Şu da çok büyük. Şu da iyi. Artık yavaştan gidelim diyorum ve hala eklemeye devam ediyorum. Manyak manyak oldum valla. Burada Aa, şuna bak. Çok tatlı. Şunu da ekleyeceğim ya, kalmasın gözümde. <laughs> Şu da çok iyi. Şu da çok iyi. Bunlar pamukla ekliyorum ki şey olsun. Tamam. Haydi bakalım. Son dokunuşları atalım. Evet, son dokunuşları atıyoruz. Tamam, yeter. Haydi kapatıyoruz. Peki, görüşmek üzere. Şöyle göstereyim her yere. Elim yoruldu. Elimi kilitledim resmen ya. Hadi bay bay.